Söz talebi Sayın Abdullah Koç'un. Buyurun Sayın Koç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yine bir çevre yasası ve yine bir torba yasa. Değerli arkadaşlar, AKP hükümetlerinin 18 yıllık icraatı tıpkı her alanda olduğu gibi AKP hükümetleri çevreye, doğaya, tarihi zenginliklerine rant anlayışıyla yaklaşmış ve çevre tahribata uğramıştır. Bu anlayışla düzenlenen çevre yasası halka bir yarar getirmeyeceğini burada belirtmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, sözü buradan başka bir alana getireceğim. Bu son günlerde çok konuşulan hukuk ve ekonomide yapılacak olan reforma getirmek istiyorum. Reform düzeltme anlamına kullanılan bir kelime. Bir bakalım bu iktidar gerçekten neyi düzeltecek? Şöyle bir hep beraber bir bakalım. Bu iktidar ülkeyi asker ve polis devleti haline getirdi. Bunu mu düzeltecek bu reformla? Bu iktidar demokrasi sokakta rafa kaldırıldı. Bunu mu düzeltecek? Bu iktidar yargıya açıkça müdahale ediliyor. Yargı baskı altındadır. Bunu mu düzeltecek? Toplumda ırkçılık hortlatıldı. Bunu mu düzeltecek? Yargıya sızmış soruşturmaları yönlendiren çeşitli çevrelerin etkisini mi kırdıracak ve bunu mu düzeltecek? Bu üçlünün özellikle Soylu, Ağar ve Perinçek üçlünün yargı üzerindeki olan etkinliğini mi kaldıracak? Bunların hepsini şöyle bir baktığımız zaman hiçbirisinin mümkün olmayacağını değerli arkadaşlar belirtmek istiyorum. Bakın Cumhurbaşkanı hukuk ve ekonomide reform dedi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun dedi. Gerçekten de kıyametler koptu. Neler olmadı ki Türkiye'de? Bülent Arınç istifa etmek zorunda kaldı. Bakın bunlara karşı mafya ayağa kalktı. Ana muhalefet lideri açıktan tehdit edildi. Adalet sus pus, harekete geçen yok. Erdoğan reform dedi. Sokaklardaki insanlar bir başımıza felaket gelecek diye evlerine kaçtılar. Kepenklerini kapattılar ve ciddi bir şekilde tedirginlik başladı toplumda. Peki bunlara örnek mi istiyorsunuz? Değerli arkadaşlar, halk ışıklarını kapattı, ışıklarını. Bakın özellikle bizim partimiz ve muhalifler 11 Kasım'dan bu yana ciddi bir şekilde bir şeyle karşı karşıya, müdahaleyle karşı karşıya kaldı. Her gün operasyonlar. Bakın 1000'e yakın insan gözaltına alındı. Gözaltına alma olayları devam ediyor.
Diyarbakır, Batman, Bingöl, Dersim, Siirt'te 11 Kasım'dan bu yana yaklaşık olarak 155 kişi gözaltına alındı, 7 tane tutuklama var. 16-20 Kasım'da Diyarbakır'da DTK yönelik avukatlar, gazeteciler olmak üzere 101 kişi gözaltına alındı. 23-24 Kasım'da Diyarbakır'da 75 gözaltı ve 5 tane tutuklama var. 27 Kasım'da Mimarlar Odası Diyarbakır Şubesi Yönetim Kurulu gözaltına alındı. Batman'da 15 kişi gözaltına alındı. Van'da, Erzurum'da, Bitlis'te 25 gözaltı, 2 tutuklama. Onlarca gazeteci tutuklandı. İstanbul, Kocaeli, Bursa'da avukat, siyasetçi ve hak talebinde bulunan işçiler olmak üzere toplam 171 kişi gözaltına alındı. 24 Kasım'da 109 Birleşik Metal işçileri hak arayışlarında oldukları için gözaltına alındı. 25 Kasım'da Bursa'da 3 avukat gözaltına alındı. 26 Kasım'da İstanbul'da 20, 27 Kasım'da Mardin'de 11 kişi, 27 Kasım'da Şırnak'ta 14 kişi, Adana Mersin'de 15 kişi, Ankara İzmir'de 24 kişi, 1 Aralık'ta Şırnak'ta 17 kişi gözaltına alındı. Değerli arkadaşlar, bu gözaltılar devam ediyor. Bakın sayınca insanların nefesi bile yetmiyor. Nefesimiz yetmiyor. Bakın peki sizlere soruyorum. Bu iktidarın bu özellikle reform dedikleri şey, halk bundan ne anlıyor? Halk bundan kaygılanıyor. Halk kaygı duyuyor. Halk mevcut olan kepengini kapatıyor. Halk mevcut olan sokaktan evine geçiyor ve bu şekilde bir müdahaleyle karşı karşıya kalacağını anlıyor bu halk bundan. Dolayısıyla sizin reform diye getirebileceğiniz ve bu halka sunabileceğiniz hiçbir iyiliğiniz kalmamış. Bu yönde de reform yapacak gücünüz de kalmamıştır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.